Merhaba dostlar. Bu videoda Qfil ile G M dokuz Pro'ya beta yazılım yüklemeden bahsedeceğim. Öncelikle telefonumuzu tamamen kapatıyoruz. Ardından ses yükseltme tuşuna basılı tutarak U S B kablosu ile bilgisayara bağlıyoruz. Ekran açılıp kapanacak. Ee, bunu ses yükseltme tuşundan parmağımızı kaldırmadan bekliyoruz ve ardından tanıma sesini duyuyoruz. Sonrasında yapacağımız tüm işlemler Qfil yazılımı ile olacak. Qfil yazılımını, e, bilgisayarımıza yükleyip ardından aç-, açıyoruz. Açtıktan sonra üst kısımda Select Build Type adında bir, e, yazı ve altında iki tane seçenek bulunacak. Meta Build, Flat Build. Flat Build'i seçiyoruz. Flat Build'i seçtikten sonra Select Programmer seçeneğine gelip burada Browse tuşuna tıklıyoruz. E, Browse tuşuna tıkladığımızda, e, size indirmeniz için bıraktığım linkte dosyayı indireceksiniz ve masa üstüne çıkarttıktan sonra içinde dört adet dosya olacak. Buradan main code kısmına giriş yapıyoruz. Ardından burada Pro E M M C Firehose S D M altı yüz altmış D D R nokta elf dosyasını seçiyoruz. Sonrasında Select Flat Build kısmına geliyoruz ve Load X M L'e tıklıyoruz. Burada raw program alt tire upgrade nokta X M L dosyasına tıklıyoruz. Bunu seçiyoruz. Sonrasında patch sıfır X M L dosyasını seçiyoruz. No port yazıyor bende şu an. E, telefonuma ROM atmayacağım için şu an, e, telefonumu bağlamadım. Ancak siz bağladığınızda nasıl bir görüntü çıkacağını size bir arkadaşın daha, yabancı bir arkadaşın daha videosuyla izah edeceğim. E, bundan sonraki kısımda telefonunuzu eğer düzgün bir şekilde bağladıysanız burada bir port sayısı yazacak ve, e, bir isimlendirme bulunacak ve download seçeneği aktif hale gelecek. Şimdi o video kısmına geçelim. Ee, videoyu izleyip devam edelim anlatmaya. Evet, yazılım yükleme kısmına ilerledim. Evet, download tuşuna bastıktan sonra üç saniye bekleyin diyor. üç saniye bekleyin dedikten sonra yazılım yüklenmeye başlayacak ve alttaki, e, şuradaki bar kısmı dolmaya başlayacak. Gördüğünüz üzere yükleme devam edecek. Bu işlem üç ila beş dakika arası sürebilir. Korkmayın, heyecan yapmayın. Ve ardından Finish Download diyecek. Finish Download kısmını gördükten sonra telefonumuzu U S B kablosunu çıkartabilir. Güç tuşuna biraz uzun süre basarak telefonumuzu açabiliriz. Açtıktan sonra yazılım atılmış olacak. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için.